Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle Brawl Stars TikTok izleyeceğiz. P S G Mike.
Yine gariban ben, yokluğu bilirim kendimden. Cebimde yokken derdimden, el alem satıyor keyfinden. Geziyorum her gün başka bir barda.
<laughs> Ateş. Ama bunlar eski değil. Yeni bunlar.
Arkadaşlar kanala abone
Abone olan herkese Amber çıkıyor. Videoya like atan herkese Leon çıkıyor. Yorum yapana da Colette çıkıyor. Yapın.
İnşallah aşağıdan like at, abone ol.
İki kere, üç kere, dört kere, beş kere. Aa. Çiğnedi. Manlar geçer dedi. Arkadaşlar burada bir duraklatma var. O da durduruyor. Dans ediyorlar. Takipçim misafir evine en güzel kızı bana su, su getirir getirmiştir. O sırada annem seviniyor. Arkadaşlar orada da duraklatma var. Veya oluyor. Bilmiyorum yani. Orada duraklatma da olabilir. Ha bak burada da bir duraklatma var. Bu oluyor mu? Oluyor galiba. Çünkü denediler. Bir şeyi adımı şey olsaydı.
Ne olacak?
Bakayım annene hızlı gelin sever mi?
Anne.
Efendim oğlum.
Hızlı gelin sever misin?
Sevmem. Sevmezmiş.
Ne yapayım?
Abi çok... Kaç. Kaçın. Çok iyi yapmış.
İki kere, üç kere, dört kere, beş kere. Aa!
İki kere çıktım. Amanla geçer dedi. Yeni, yeni gelecek kostüm ve karakter tutu. P S G Mike. Adını bilmiyor. Laz abiye selamlar. Böyle bir sans var mı? Böyle bir sans yok. Böyle bir Y B C'yi zengin
Bu Ferhat'ın deneyi. Ferhat ikinci deneyi söyle ama şu an ezan okunuyor. Bir iki dakika bekleyelim.
vu. Ben ölmeyeyim diye gel diye kandırdım. Onun için ben öldüm. Seni çok seviyorum. Yine senin ultin. Arkadaşlar ben şu an bütün kostümleri alabilirim bir marketteki bir tanesini. Ama almıyorum, Brawl Pass alacağım. Yakında. İki gün olabilir. O video için. Üç gün olabilir.
Onu hiç görmemiştim. Bir de webcam'ini açtı. Bana bir hareket yaptı. Şok. Ağlıyor o yok değil.
Alacağım. Alacağım mı? Alır ya. Mortis bu. Bende de Mortis var. Ama aksesuar yok. Brawl Stars girilirse Haydi Amber elledim. Colette istemem. Onu da ele. Bir Colt ele. Colette ele ele. Bir, bir anladım. Bir tanesini tutuyorsun. <laughs>
Biri yetmez ikincisi olsun.
İki yetmez. Üçüncüsü olsun.
Ve sen, sen benim best friendimsin.
Bakayım annene hızlı gelin sever mi?
Anne.
Efendim oğlum.
Hızlı gelin sever misin?
Sevmem. Sevmezmiş.
Ne yapayım?
Bir.
Gece yanına gelmezdim. Sordum sana bu düzelmez mi?
Onlar kan verirken ben kan verirken. Ha, ben kalalım. Ama cidden böyle yapanlar var.
Melodine kalkınansa ritmim ile giriyoruz türbülansa ile gir balansa yine disco pisti toz duman seni de negatif.
Nasıl yaptın? Arkadaşlar siz de bil- biliyorsanız bize söyleyin.
Bakıyorum öyle, karar veremedim.
Bak.
Lan caz yapma.
Ben de büyüyünce kedi olacağım. Güzel kız uzaklaşmış.
Hı?
Fakat siz de kimsiniz? Ben bir erkek meleğim. Bırak yanına geleyim. Elimi hiç sürmeden gör.
Ne alakası var ya? Bunu Y B J'ye yapın arkadaşlar gerçekten. Aga şunu Y B J'ye yapabilir misiniz? Ya abi. Yapmayın böyle şeyler. Bunu Y B J'ye lütfen yapar. Alakası var ya.
İki.
Ben bir erkek bırak yanına geleyim.
Görmüyor ama
Elimi hiç sürmeden.
ama o da öyle demiş zaten.
Ne alakası var ya? Bunu Y B J'ye yapın arkadaşlar gerçekten. Aga şunu Y B J'ye yapabilir misiniz? Ya abi. Yapmayın böyle şeyler. Bunu Y B J'ye lütfen yapar mısınız?
Geliyor bak kalem kaşlı, belinde gül de takmış, gül de takmış.
<laughs>
Al dudaklar, mor sümbüller, öyle de güzel, ince de belli.
Y B C yapmışlar galiba.
Oynuyor.
Bu map gelsin. Çok güzel bir map. bir ve bir gel. on üç kupa ben niye gelmemişim? O- Ay on üç bin kupa. O yence yenemem, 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 yenemem. Arkadaşlar dediğim gibi daha demin Amber hani bütün her yeri kaplamıştı ya, onu biliyorsanız siz de bana söyleyin. Hadi biraz eskiye gidelim. Gitmeyelim.
Neye bakıyorum aşkım? Neye baktım aşkım?
Kızın götüne bakıyorsun Emre.
Aa, nasıl yalan?
Ayı gibi kızın götüne zoomladın Emre.
Rocket ultisi elliden korkuyor. Ama Crow.
X X kilonu biliyor musun? X X X kilonu.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like ve abone olursanız çok çok sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.